Arkadaşlar merhabalar. AYT Edebiyat denemelerimizin 8.sinde beraberiz. Sınavın yaklaştığı şu günlerde inşallah son denememizi de sizlerle beraber çözelim diye düşünüyoruz arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza geçelim. Birinci ve ikinci sorumuz bir paragrafa bağlı değerli arkadaşlar. Şu şekilde gösterirsek daha net görünür diye düşünüyorum. Evet, metnimizi bir okuyalım önce. Bir yuvarlak masanın etrafında buluyoruz adeta kendimizi bu yapıtı okurken. Masanın başında kitabın yazarı oturuyor. Onu buradan soruları ben sorarım diyen bir kişiden çok yazar arkadaşlarının nasıl bir yazı evresinden geçerek kitaplarının okurla buluşturduğunu merak eden bir başka yazar olarak görüyoruz. Soruların muhatapları ise edebiyatımızın bugününe damgasını vuran isimler, kitapta yazarların yazmaya başlamadan önceki ve yazdıklarını yayımlatma aşamasına kadar geçen süreç mercek altına alınıyor. Bakın bunlar mecazi ifadeler arkadaşlar. Kişisel sorular da var yöneltilenler içinde meselenin teknik boyutlarına dokunup muhatabından daha detaylı yanıtlar bekleyenler de. Ancak yöneltilen soru her ne olursa olsun karşı taraftan gelen yanıt candan ve samimi oluyor. Kitaba bir yuvarlak masa sohbeti havasını da tam olarak bu arkadaşlık ortamı veriyor zaten diyor arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza bakalım. Bizden ne isteniyor arkadaşlar? Bu parçanın anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Mecazlı sözlere yer verilmiştir. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Açıklamalardan yararlanılmıştır diyebiliriz. Koşula bağlı yargılara yer verilmiştir ifadesini söyleyemeyiz arkadaşlar. Tek düzelikten kaçınılmıştır denilebilir. Benzetmelerden yararlanılmıştır. İşte yuvarlak masa toplantısına benzetilmiştir arkadaşlar. Fakat koşula bağlı bir yargı yoktur metinde. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı Ceyhan olmalı diyoruz değerli arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza bakalım gençler. İkinci sorumuza da diyor ki bu parçada sözü edilen yapıtla ilgili olarak yazarın bilgilerini aktarmasına dayanmaktadır. Yazar yazıyla ilgili yenilikçi yaklaşımlara ağırlık verilmiştir. İçten bir anlatımla oluşturulmuştur. Biyografik bir nitelik barındırmaktadır. Yargılarından hangilerine ulaşılamaz diyor. Şimdi bilgiler aktarılıyor arkadaşlar. İçten bir anlatım olduğunu da söyleyebiliriz. Bu da vardır. Biyografik bir nitelik barındırmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Fakat yazıyla ilgili yenilikçi bir yaklaşım söz konusu değil arkadaşlar. O bakımdan hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Yalnız 2 diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı Bursa olmalı. 3'e bakalım değerli arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisi ayraç içinde verilen açıklamasıyla anlamca uyuşmamaktadır diyor. Bakalım, seyahat etmeyi seviyor ve sık sık düzenli olarak. Şimdi bak, düzenli olarak ifadesi sık sıkı karşılamaz. Sık sık esasında arkadaşlar nedir? Hani çokça, çok fazla anlamını karşılar. Dolayısıyla burada bir problem var gibi görülüyor arkadaşlar. Bakalım.
Sık sık seyahate çıkıyorsanız başvurabileceğiniz kaynakları çoktan bulmuşsunuz, keşfetmişsiniz demektir. Seyahat konusunda henüz yeterli deneyimi, tecrübesi olmayanlar veya dünya turuna ilk defa çıkacakların oldukça çok bilgiye ihtiyacı olacaktır. Gezilecek yerlerde yapılması gereken aktiviteleri, etkinlikleri, tadılması gereken lezzetleri, konaklama seçeneklerini öğrenmek, zamanı ve parayı daha verimli, kendisinden beklenen iyi sonucu veren bir şekilde kullanmayı sağlar diyor. Evet arkadaşlar, bir numarada sık sık ifadesini düzenli olarak değil de çokça kelimesi karşılar. O bakımdan burada arkadaşlar A şıkkı doğru cevabımız olacak diyoruz. Dörde bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kafiye türü yönüyle bu dizelerle aynıdır diyor. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor derken arkadaşlar burada bakın lerlar ekleri, çoğul eki, redif arkadaşlar. Şuradaki ıyorlar da redif değil mi? Temizleyelim şöyle bir. Şuradaki lerlar redif. Şuradaki iyorlar da arkadaşlar redif. Bunları çıkarıyoruz. Şurada aşlar, şurada da atlar arkadaşlar. İki ses benzerliği var. Tam kafiye var burada. Şimdi tam kafiye bulacağız. Neden sonra sarsıldı altında demir yaylar, gözlerimin önünden geçti kervansaraylar derken arkadaşlar yine lerlar burada rediftir. Buradaki aylar da tam kafiyedir arkadaşlar. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun cevabı A şıkkı olmalı diyoruz. Geçelim beşinci soruya. Divan-ı Lügat-ı Türk ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. A şıkkına bakalım. Yalnızca bir sözlük olmayıp Türkçenin 11. yüzyıldaki dil özelliklerini belirten ses ve yapı bilgisine ışık tutan bir gramer kitabıdır. Doğru. Eyvallah. Türklerin örf ve gelenekleri üzerine önemli bilgilerin yer alması yanında yaşadıkları yerlerin adları ve diğer Türk toplulukları hakkında bilgiler vermiştir. Doğrudur. Uygur Türkçesiyle yazılan eser İslamiyet dönemi Türk Edebiyatı'nın ilk ürünlerindendir diyor. Uygur Türkçesi değil, Karahanlı Türkçesiyle yazılmıştır arkadaşlar. Burada bir yanlış var. Dolayısıyla 5. sorumuzun cevabı Ceyhan olmalı diyoruz sevgili arkadaşlar. 6. soruya bakalım. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmektedir deniyor. Kendine özgü çeşitli ezgilerle söylenen, kendine özgü ezgisi olacak arkadaşlar. Efendim, anonim halk edebiyatı nazım biçimi ve türüdür. Hem nazım biçimi hem nazım türü olarak kabul edilecek. Efendim, çeşitli duygu ve durumları ifade etmenin yanı sıra tarihsel olayları, sosyal ve ekonomik şartları, kültürel değişimleri ve toplumsal yönelimleri yansıtır. Az ya da çok değişikliğe uğrayan bu türün yalnız sözlerinde değil, ezgilerinde de zamanla farklılaşma görülebilir. Bunun nedeni zaman aşımı, kişiden kişiye geçiş sırasında yeni duygulanma ve yeni düşünüşlerin etkisinde kalmadır. Bu türün çok az değişime uğrayan ve sürekli yaşayan örnekleri Toplumun içinde derin iz bırakan kahramanlık ve efsaneleşmiş aşk olaylarını anlatır diyor arkadaşlar. Evet, türkünün çok güzel bir özeti yapılmış arkadaşlar burada. Dolayısıyla doğru cevabımızın A şıkkı olması lazım arkadaşlar. A şıkkı türküdür diyoruz. 6. sorumuzun cevabı. Geçtik 7'ye arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıdaki nazım biçimlerinden hangisi karşısında verilen bilgiyle uyuşmamaktadır? Kaside neymiş? Din ve devlet büyüklerini övmek amacıyla yazılan beyit sayısı 33 ile 99 arasında değişen şiirlerdir. Doğrudur. Tercih-i bent neymiş? Allah'ın varlığı ve kudreti, kainatın sonsuzluğu gibi konuların işlendiği ve vasıta beytin her hanenin sonunda değiştiği nazım şeklidir diyor ki bu yanlış arkadaşlar. Tercih-i bentlerde bentlerin sonundaki, hanenin sonundaki vasıta beyitler değişmez. Değişirse ne olur? Terkibi bent olur arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Onun için 7. sorumuzun cevabı Bursa olmalı sevgili arkadaşlar. 8'e bakalım gençler. Bu parçada sözü edilen şiiri yazan ozan. Bakalım. Osmanlı şiir geleneğinde yapılan savaşların ardından özellikle Yeniçeri kökenli ozanların zafere dair şiirler söylediği bilinmektedir. Genç Osman Destanı da bu şekilde söylenen Türk halk edebiyatı ürünlerindendir. Bu epik şiir, destansı şiir, Bağdat Seferi'nden sonra yazılmıştır. Yine aynı savaşın ardından döneminin önemli halk ozanları da destansı şiirler yazmıştır. Ancak bu destanların hiçbiri divan şiirinin etkisinden uzak, doğal söyleyişle 17. yüzyılın ilk yarısında yazdığı şiirleriyle geniş üne kavuşan bu halk ozanının yazdığı destan kadar ün kazanmamıştır diyor. Kayıkçı Kul Mustafa'dan bahsediyor tabii ki arkadaşlar. Dolayısıyla 8. sorumuzun cevabı E şıkkı olmalı. 9'a bakalım arkadaşlar. Burada çoklu bir bilgi var. Biraz ayrıntı bir soru. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki sanatçılardan hangisiyle ilgili bir bilgi verilmemiştir? Türkçe söz ve ibareleri şiire sokarak bir çığır açan bu 16. yüzyıl şairi mahallileşme akımının ilk öncülerinden olmuştur diyor arkadaşlar. Türkçe söz ve ibareleri şiire sokmuş arkadaşlar. 16. yüzyıl kimdir diyoruz arkadaşlar? Necati diyoruz efendim. Behçet Necatigil'in soyadını aldığı divan şairi arkadaşlar. Sonra divan şiirinin kurucularından olan şair tuyularıyla meşhur olmuş, beşeri aşk, ölüm, yiğitlik konularını ele almış, tasavvufu şiirlerinde bir çeşni olarak işlemiştir diyor. Tuyular dendiği zaman zaten arkadaşlar aklımıza hemen Kadı Burhanettin gelmeli. Hüsrevi Şirin adlı aşk mesnevisi olan sanatçının bir de Türk mizah edebiyatının başyapıtlarından sayılan mesnevisi vardır diyor. Tabii ki Şeyhi değil mi arkadaşlar? Efendim. İskendernamesi din, tasavvuf, ahlak, felsefe, psikoloji, tarih, coğrafya, astronomi, tıp, siyaset gibi devrin bütün ilimleri hakkında ansiklopedik bilgiler veren bir eserdir diyor. Bu da arkadaşlar Ahmedi'nin meşhur İskendernamesi arkadaşlar biliyorsunuz. Geriye kaldı Zati. Dolayısıyla 9. sorumuzun cevabı Bursa arkadaşlar.
Geçtik 10. sorumuza. Evet, bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangileri vardır diyor. Bir gün bu kapıdan sen gireceksin biliyorum. Er geç bu bekleyişin bir sonu gelecek. Yıllarca sonra öldüğüm gün bile gelsen bütün bu bekleyişimi ve öldüğümü unutup çocuklar gibi sevineceğim diyor arkadaşlar. Öldüğüm gün bile gelsen. Evet, burada bir tezat var değil mi arkadaşlar? Bir zıtlık var. Er geçte bir zıtlık var. Dolayısıyla bir tezat hissediliyor. Bir de çocuklar gibi derken arkadaşlar benzetme de yapılmıştır diyebiliriz. Dolayısıyla 10. sorunun cevabı E şıkkı olmalı sevgili arkadaşlar. <clears throat> 11. soruya bakalım. Bu diyalogtan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi Kaya hikayelerinin dışında ilk roman denemesi olan iki roman denemesi olan Sait Faik bunlardan ilkini 1940'ta tefrika ettikten sonra 44'te kitap haline getirmiştir. Tabii bu arkadaşlar Sait Faik'in meşhur Medarı Maişet romanından söz ediliyor arkadaşlar. Nesrin ne diyor? Yani A şıkkındaki ifade doğru arkadaşlar. Nesrin diyor ki ben de yazarın diğer romanını okudum. Diğer romanı zaten Kayıp Aranıyordur arkadaşlar. O da doğrudur. Bu roman Kaya'nın söz ettiği romana göre daha tutarlı olmasına rağmen romandan çok uzun hikaye özelliği göstermektedir diyor. Doğrudur. Ahmet Hamdi Tanpınar da bir romanı dışında romanlarında Sait Faik gibi mekan olarak İstanbul'u seçmiştir diyor Lale. Lale Sahnenin Dışındakiler adlı romandan söz etmektedir diyor. Evet, Kurtuluş Savaşı anlatan bir roman arkadaşlar. Sahnenin Dışındakiler İstanbul dışında geçer. Doğrudur. Mert de diyor ki ben Sait Faik hikayelerinden hiçbirini okumadım ama romanlarını okudum diyor. O zaman Mert Sait Faik'in bir hikayesi olan Havada Bulut adlı eseri okumamıştır. Bu da arkadaşlar doğrudur. Barış ne demiş? Sait Faik'e göre Türk şiirinin basit bir hislenmeden ibaret kalması doğru değildir. O şiirlerini serbest nazımla yazmıştır. Sanatçının tek şiir kitabı olan bu eseri okumanızı tavsiye ederim, öneririm diyor. Şimdi Barış da diyor, Barış'ın arkadaşlarına önerdiği kitap yani güya Sait Faik'in şiir kitabı Sarnıç'tır. Diyor ki bu yanlış arkadaşlar. Sarnıç bir hikaye kitabıdır Sait Faik'in. Aynı isimli hikayesi de vardır. Dolayısıyla E şıkkındaki ifade yanlıştır arkadaşlar. Onun için 11. sorumuzun cevabı Edirne olmalı. 12'ye bakalım arkadaşlar. Orta oyununda Karagöz'deki Hacivat'ın karşılığıdır. Elindeki iki dilimli tahtadan şakşağı, pastav, adam dövmek, kapı açmak gibi durumlar için kullanır. Oyunun sahneye koyucusu, yöneticisi, başrol oyuncusu olduğu için şakşağın oyunu yürütmek, hareketleri yönlendirmek, oyunculara işlerini bildirmek gibi işlevleri de bulunmaktadır. Sırtında çevresi kürklü bir cübbe, altında çakşır, ayaklarında sarımez, başında dört dilimli bir serpuş bulunur diyor arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar Pişekar'dan bahsediliyor. Hacivat'ın karşılığı Pişekar, Kavuklu'nun karşılığı da Karagöz'dür. Bak Karagöz, Kavuklu. İkisi de K ile başlıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde görebilirsiniz. Aklınızda bu şekilde kalabilir arkadaşlar. Evet, 12 Bursa olacak.
13'e bakalım. Yukarıda bazı özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Türk şiirine batı şekillerini getirmiş, gerek şiirde gerek tiyatroda Türk edebiyatının iç ve dış özellikleriyle Batı edebiyatı şekillerini birleştiren bağlayıcı bir görev üstlenmiştir. Manzum, mensur ve manzum mensur olarak yazdığı tiyatrolarda kalabalık bir kadro şeklinde her yaştan, her ırktan, her dinden insana yer vermiştir diyor arkadaşlar. Evet, burada özellikle efendim Tanzimat döneminin son bölümünde efendim tiyatroyla gündeme gelen önemli isimlerden bir tanesi olan arkadaşlar Abdülhamit Tarhan'dan bahsediliyor. Efendim 13. sorumuzun cevabı Denizli olmalı diyoruz. Evet, 14. sorumuzda bakın soru köküne dikkat arkadaşlar. Yukarıda numaralanmış cümlelerle birlikte verilen sanatçı adlarından hangi ikisi yer değiştirirse bilgi yanlışı giderilmiş olur diyor. Bakalım. İsmail Tayfur, Ferdi, Hacer ve Seniha'nın ana kadrosunu oluşturduğu Kırık Hayatları trajik bir sonla bitirmiştir. Kim? Halit Ziya. Doğru. Burada bir sıkıntı yok. Servet-i Fünun karşıtı yazılarla yapılan kalem kavgalarında eleştiri ve makalelerle ön planda yer almıştır. Kim? Süleyman Nazif mi? Hayır. Yani burada Süleyman Nazif'ten ziyade başka bir isim varmış gibi sanki. Geçelim. Namık Kemal'in etkisinde kalarak şiirler yazan sanatçı ilk dönem şiirlerinde toplumsal içerikli ve özgürlükçü bir düşünceyi savunmuştur. Kim? Hüseyin Cahit mi? Hayır arkadaşlar. Bu Süleyman Nazif'tir. Şuradaki eleştiri makale yazan da kimdir? Hüseyin Cahit'tir. Dolayısıyla 2 ve 3'teki isimleri değiştirdiğimiz zaman bilgi yanlışı giderilmiş olur arkadaşlar. Onun için 14. sorumuzun cevabı Bursa olmalı sevgili arkadaşlar. Efendim 15'e bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Osmanlı İmparatorluğu'nun son yılları ile Cumhuriyet tarihinin çok önemli gelişmelerine yakından tanıklık etmiş olan sanatçı, hem siyasetçi ve fikir adamı hem de gazeteci ve edebiyatçı kimliği ile etkin bir role sahip olmuştur. Cumhuriyet'ten sonraki Gezi edebiyatının oluşmasında önemli bir yeri olan sanatçı, Deniz Aşırı ve Yeni Rusya adlı yapıtlarında dış ülkelerde gördüklerini anlatmış. Ateş ve Güneş ve Zeytin Dağı gibi yapıtlarında da anılarını kaleme almıştır. En meşhur zaten arkadaşlar Zeytin Dağı'dır. Bunu mutlaka hatırlayacaksınız. Falih Rıfkı Atay'ın eseri. 15. sorumuzun cevabı arkadaşlar Edirne olacak. 16'ya bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde verilen sanatçılar sırasıyla yukarıdaki özelliklerle ilişkilendirilebilir? Milli Edebiyat döneminde şairlerin şiir anlayışında tam bir birlik görülmez. Şairlerin yazdıkları şiirlerde konularını halkın hayatından ve Türk tarihinden alma. Türk tarihinden alma dediğimiz zaman şöyle baktığımız zaman Ziya Gökalp gibi, Mehmet Emin Yurdakul sanki daha yakın gibi. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nin parlak devirlerinden söz etme deyince tabii hemen Yahya Kemal aklımıza gelir. Şiiri kendi ulusal kaynaklarımızdan yaratmayı düşünerek halk edebiyatından yararlanmada Rıza Tevfik söylenebilir arkadaşlar. Dolayısıyla 16. sorumuzun cevabı Ceyhan olmalı diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçtik 17'ye.
Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki akımlardan hangisiyle ilgili bir özelliğe yer verilmemiştir diyor. Bakalım. Şimdi sanatçı akıl ve sağduyuyu merkeze alarak dil, anlatım ve şekilde en olguna varmayı amaçlamıştır. Zaten arkadaşlar akıl ve sağduyuyu görür görmez ne diyorsunuz? Klasizm diyorsunuz. Peki sonra insan belli koşullar içinde ele alınıp duygu ve düşünce dünyası yetiştiği doğal ve toplumsal çevrenin etkisi doğrultusunda çizilmiştir diyor. Şöyle baktığımız zaman bu sanki biraz naturalizm gibi ama aşağıda yok gibi arkadaşlar. Şu bir dursun bakayım. Biçim güzelliği her şeyin üstünde tutulup ölçü ve uyağa çok önem verilmiş. Ritim ön plana çıkarılmıştır. Nerede? Parnasizmde arkadaşlar. Bunu da gördük. Karamsarlığın ağır bastığı yapıtlarda gerçeklerden kaçarak hayale sığınılmış, çirkinlikler hayal yardımıyla güzelleştirilmeye çalışılmıştır diyor. Sembolizmden bahsettiğini anlıyoruz. İnsan ruhuna önem vererek ak, kara, güzel, çirkin, iyi, kötü gibi karşıtlıklardan yararlanılmıştır diyor. Şöyle karşıtlıkları gördük mü arkadaşlar? Romantizm diyeceğiz. O zaman sürrealizm burada arkadaşlar. Sürrealizmle ilgili bilgiye yer verilmemiştir. O bakımdan 17. sorunun cevabı A şıkkı olmalı diyoruz sevgili arkadaşlar. 18'e bakalım. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde belirtilen sanatçıyla ilgili değildir? Bakalım. 1900 A şıkkı 1940 toplumcu şairler kuşağının en önemli temsilcilerinden olan şair büyük yankılar uyandıran Hasretinden Prangalar Eskittim adlı kitapta toplamıştır diyor şiirlerini. Doğru mu? Doğrudur. Mayakovski'nin sanat görüşünü benimsemiş, Rusya dönüşü yeni şiirleriyle serbest ve toplumcu şiirin öncüsü olmuştur. Nazım Hikmet doğrudur. Bursa'da Zaman şiirinde bütün bir tarih sevgisiyle vatan, müzik, mimari, din gibi bize ait değerlerin aşk ve estetik duygularıyla çok güzel bir sentezini yapmıştır diyor Yahya Kemal. Yanlış. Bursa'da Zaman arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar'ın klasikleşmiş bir şiiridir. Dolayısıyla C şıkkında bilgi yanlışı var. Onun için 18. sorunun cevabı Ceyhan olmalı. 19'a bakalım arkadaşlar. Bu dizeler garip şiirine ait aşağıdaki özelliklerden hangisini örneklendirmemektedir? Bakalım. Birincisi o incecik, o dal gibi kız. Şimdi galiba bir tüccar karısı. Ne kadar şişmanlamıştır kim bilir ama yine de görmeyi çok isterim. Kolay mı? İlk göz ağrısı. Şimdi geleneksel şiire karşı çıkılmıştır. Konu itibariyle bunu anlıyoruz. Sıradan bir konu işlenmiştir. Konuşma dili kullanılmıştır. Mizah ve ironiden yararlanılmıştır. Bunu da söyleyebiliriz ama söz sanatlarından kaçınılmıştır. Mesela bak şurada ne yapıyor arkadaşlar? Bir benzetme yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada E şıkkını söyleyemeyiz. Onun için 19. sorunun cevabı Edirne olmalı sevgili arkadaşlar. Gelelim 20'ye.
Bu parçada sözü edilen roman aşağıdakilerden hangisidir diyor. Roman Turgut'un Selim'in intihar haberini almasıyla başlar. Bir resmi dairede inşaat mühendisi olarak çalışan Turgut'un eşi Nermin ve iki çocuğuyla görünürde iyi bir aile düzeni vardır. Ancak arkadaşının ölüm haberi Turgut'un bütün hayat düzenini alt üst eder. Turgut, Selim'in intiharını aydınlatmak için arkadaşlarıyla ve ailesiyle görüşmeler yapar. Turgut bu süreçte kendisiyle yüzleşmeye ve yaşadığı hayatı sorgulamaya başlar. Sonunda önce ailesini, sonra da işini ve yaşadığı şehri terk ederek yeni bir hayata doğru yol alır diyor. Evet, Türk Edebiyatı'nın en çok satan, en az okunan, <laughs> tabi ironik olarak söylüyorum arkadaşlar, espri anlamında mecazi olarak romanı da sayılır arkadaşlar. Bu Oğuz Atay'ın Tutunamayanlarından bahsediliyor. Dolayısıyla 20. sorunun cevabı Denizli olmalı. 21'e bakalım arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diyor bir sanatçımız sorulmuş. Sadece hikaye ve tiyatro oyunu yazarı değildir. Çünkü o mesajı olan bir yazardır. O Türk yazarının en büyük görevlerinden birinin okuyan ve eleştiren bir okuyucu yetiştirmek olduğuna inanmıştır. Bizim insanımızdan ve bize ait geleneklerden yola çıkarak kendine özgü üslubuyla hikaye ve tiyatrolarında bizi bize tanıtmıştır. Özellikle Şişhaneye Yağmur Yağıyordu adlı öyküsünde sözcüklere ters anlamlar yükleyip ironiyi ustalıkla kullanmış, bu anlatım özelliğiyle bireysel ve toplumsal eleştirilerini mizahla gerçekleştirmeyi başarmıştır. ÖSYM'nin daha önce de sorduğu bir isim arkadaşlar. Şişhaneye Yağmur Yağıyordu da yine soruda geçmişti. Haldun Taner'in arkadaşlar eser biliyorsunuz. O bakımdan 21. sorunun cevabı C şıkkı olacak diyoruz. 22'ye bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Yukarıdaki numaralanmış roman kahraman eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şık Şöhret Bey, Yaban Ahmet Cemil, Huzur Mümtaz, Yılanların Öcü Karabayram, Kiralık Konak Naim Efendi. Burada arkadaşlar Yaban Ahmet Cemil yanlıştır. Çünkü Ahmet Cemil arkadaşlar Mavi ve Siyah'ın kahramanıdır. Dolayısıyla 22. sorunun cevabı Bursa olmalı diyoruz sevgili arkadaşlar. 23'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu anlayışla yazılmış bir şiir olamaz diyor. İkinci yeniciler şiirde anlamı arka plana atıp imge yoğunluklu şiirler yazmışlardır. Açık bir anlamdan uzaklaşıp çağrışımlara dayalı soyutlamacı bir dil kullanıp söz sanatlarından da yararlanmışlar. Hatta daha aşırıya giderek dilin yapısıyla oynamışlardır diyor. Evet, güzel. Peki. A şıkkı, gülün tam ortasında ağlıyorum. Her akşam sokak ortasında öldükçe önümü arkamı bilmiyorum. Tam bir ikinci yeni şiiri. B şıkkı, halbuki geyikli gece ormanda keskin mavi ve hışırtılı geyikli geceye geçiyorum. Uzanıp kendi yanaklarımdan öpüyorum. İkinci yeni şiiri sayılır. Bateri çalıyor havuzun dibindeki kadın. Belirsiz bir güne yaslanmış mağaralardan geçiyor balık sürüleri. Evet, burada da bir imge yoğunluğunu görüyoruz. Denizli'ye bakalım. Gökyüzü ayaklarımın ucundan başlıyor. Köpeklerin bakışlarında birer keman tadı. Avcılar ve kuşlar avdan dönüyor. Burada da yine bir ikinci yeni şiir vardır diyebiliriz. E'ye bakalım.
Tüyden hafif olurum böyle sabahlar, karşı damda bir güneş parçası, içimde kuş cıvıltıları şarkılar. Evet, bu anlaşılır bir şiir, imge yoğunluğu olmayan bir şiir arkadaşlar. Dolayısıyla 23. soruda E şıkkı doğru cevap olmalı. Gelelim arkadaşlar son sorumuza. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisinde konu benzerliği olan yapıtlar bir arada verilmiştir diyor. Taaşşuku Talat ve Fitnat ile Sergüzeşt, Felatun Bey ile Rakım Efendi ile Sergüzeşt, Taaşşuku Talat ve Fitnat ile Cezmi, Felatun Bey ile Rakım Efendi ile Araba Sevdası, Sergüzeşt ile Araba Sevdası. Burada değerli arkadaşlar yanlış batılılaşma algısının eleştirildiği Felatun Bey ile Rakım Efendi ile Araba Sevdası konu olarak birbirine benzeyen yapıtlar olarak değerlendirilebilir. O bakımdan 24. sorunun cevabı arkadaşlar Denizli olmalı diyoruz. Evet sevgili gençler, böylelikle 8. sorumuzu da çözmüş olduk. Dolayısıyla denememizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Hepinize sınavdan önce sınavla ilgili başarılar diliyorum. İnşallah istediğiniz şekilde başarılı bir sınav geçirmiş olursunuz. Efendim, hepinize mutluluklar diliyorum. İyi haberler bekliyoruz inşallah. Sağlıklı günler arkadaşlar. İyi günler diliyorum.